Hoş geldiniz. Bu dersimizde frontend tarafında hem layout hem de sidebar e, komponentlarını yapmaya başlayacağız. İlk önce arkadaşlar, Global C S S'e gidelim. Burada bütün body'mizin arka plan rengini bir değiştirmeye çalışalım. Şöyle bir layer işlemi gerçekleştireceğim. Layer dedim. Base diyorum. Arkasından süslü parantez açtım. Burada body, yine süslü parantez açıyorum. Apply işlemi gerçekleştireceğim. B G slate yapalım. Tire beş yüz. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman bütün body'mizin arka plan rengi bu renge bürünmüş oldu. Global C S S'i kapatıyorum. Şimdi layout'a gelelim. Arkadaşlar, app klasörü içerisinde bize Create Next App ile projemizi oluşturduğumuzda app klasörün içerisinde global nokta C S S, head C S X, layout C S X, page C S X ve page nokta module nokta C S S dosyalarımız geliyor. Şimdi bunlardan şuradaki layout önemli bir dosya. Bu arkadaşlar bizim tabanımız. Daha doğrusu ne diyebilirim? Mesela her e, sayfada header olmasını isteriz. Her sayfada footer olmasını istersek, her sayfada sidebar olmasını istersek, her sayfaya tek tek e, header element komponentini, footer komponentini, her yani her birine tek tek bunları koymayız. Sadece bir layout oluştururuz. Bu layout içerisinde bunlar barınır. Mesela şöyle bir örnek göstereyim. Şuradaki alanı siliyorum. Body içerisine geliyorum. Body içerisinde yukarıda bir tane header'ım var diyelim. Daha sonra ortada children element var. Artık ne gelirse, yani hangi sayfa gelirse. En altta da bir footer'ım olduğunu düşünelim. Şimdi bakıyorum. Header işte benim sayfam, arkasından footer. Mesela bu şuradaki page J S X bizim ana sayfamız. Bunu da bu page J S X'te hello yerine şöyle home page yapalım. Bakıyorum. Home page olarak değişti. Daha sonra mesela başka bir tane sayfamız eklensin. Sayfa ekleme işlemini şu şekilde yapabiliriz. App klasörü içerisine yeni bir klasör oluşturuyorum. Oluşturduğum klasörün ismi about olsun. Daha sonra bu about klasörü benim aslında bir route işlemimi gerçekleştiriyor. Bir route işlemi gerçekleştirdik aslında. Bir sayfa oluşturduk. Peki görünür bir sayfaya büründürmek için bu about klasörün içerisine page nokta J S X isminde bir dosya oluşturmamız gerekir. Yanlış yaptım şunu. Rename diyeyim. Page nokta J S X dedim. Daha sonra bu page J S X'i de R F C ile şöyle bir functional component yapalım. Şunu about olarak değiştiriyorum.
About dedim. İşte bizim about sayfası. Şimdi bunu normalde ben hem başına hem altına header ve footer koymama gerek yok. Zaten layout'a, şurada görmüş olduğunuz layout'a koyduğum için mesela burada about sayfasına gidelim. Slash about deyip enter dediğim zaman bakın about sayfası geldi. Üstünde ve altında header ve footer var. Yani bizim layout bu işimize yarıyor. Şimdi buradan devam edelim. Şu about'ı siliyorum. Bununla bir işimiz yok. Böyle bir sayfamız yok. Page J S X'i de şu an için bakalım home page şeklinde kalsın. Bunda da şu an için bir işimiz yok. Arkadaşlar, layout içerisinde bir düzenleme yapacağım. Yani sayfamın genel yapısını burada düzenleyeceğim. Şu footer'ı siliyorum. Şu header'ı da siliyorum. İlk önce body'me bir class vereyim. Body'min class'ı flex ve flex'in direction'da flex row şeklinde ayarlanmış olsun. Tailwind C S S de <coughs> arkadaşlar e, mobile first olarak çalışır. Yani burada e, flex row dedik biz. Flex direction row. Eğer e, belli bir ekran boyutundan sonra başka mesela flex column olmasını isterseniz bu sefer de ne yapmamız gerekiyor bizim? E, bunu e, mesela M D diyelim. Medium bir e, ekran boyutundan sonra flex column olmasını istersek M D deriz. iki nokta flex flex col olarak bunu ayarlarız. Gayet güzel bir şekilde ayarlıyorum. Yani iki saat media query falan yapmanıza gerek yok. İşte Tailwind C S S bu şekilde bize güzel özellikler, avantajlar veriyor. Tamam. Daha sonra bunun altına arkadaşlar bir tane div oluşturacağım. Bu divime de bir class vereceğim. Öncelikle buna sidebar diyelim. Daha sonra divime bir class veriyorum. Class name e, basis basis tire bir taksim dört diyorum. Yani sayfanın dörtte birini kaplasın. Arka plan rengi vermeye gerek var mı? Şu an hadi belirtmiş olmak için verelim. Arka plan rengi B G e, orange diyelim. B G orange şu renk olsun arka planımız. Daha sonra children geliyor arkadaşlar. Children da farklı bir e, element içerisine alacağım. Main elementi içerisine almak istiyorum. Bunu da şu children'ı şu arkadaşın içerisine atalım. Main'e de bir class verelim. Buna da işte class name e, padding değeri beş olsun. Bu beş padding değeri arkadaşlar, bakalım mesela padding e, yirmi piksel vermiş oluyoruz bu şekilde. Bir de sayfanın dörtte üçünü kapsasın. Yani basis tire üç taksim dört şeklinde bunu da ayarlamış olduk. Şimdi gidelim bakalım.
About sayfasında kaldığı için root. O yüzden burada sayfa error veriyor. Evet, gördüğünüz gibi sidebar'ımız e, genişliğine olarak sayfanın bir dörtte birini kapsamış. Home page'imiz yani e, children elementler de burayı kaplıyor. Buradaki alan arkadaşlar aslında şunlar. Şu layout içerisinde şu children elementler. Hangi sayfayı yaparsak yapalım o sayfa e, bu genel ekranımızın dörtte üçünü kaplamış olacak. Şimdi layout için şu an yapacağım işlem başka yok. Head C S X'e gidebiliriz. Buradan da şu başlığı değiştirelim. Student System yapalım. Başlığımızı değiştirdik. Başlığı değiştirdi değiştirme zaten gördüğünüz gibi şuradaki başlık Create Next App'ten Student System başlığına dönmüş oldu. Tabi bunun e, yüksekliği neden böyle? İşte yüksekliğini de şeyden ayarlayacağız. Sidebar component'ını oluştururken arkadaşlar bunu ayarlayacağız. Şimdi şuradaki layout'a gideyim. Şu B G Orange'u kaldırabiliriz. Veya da durabilir. Yani şu an için çok bir anlam ifade etmiyor. Şimdi sıra geldi sidebar component'ını oluşturmaya. Önümüzdeki derste sidebar component'ını oluşturarak e, frontend'imize kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi dersler.